Nereden gelirse gelsin diye malını insan helaline haramına bakmadan yer mi, biriktirir mi? Nereden gelirse gelsin. İnsan tertemiz malının içerisine faizden gelen kazancını da katıp da tamamını kirletir mi mesela? Tertemiz kazancının içerisine fakirin hakkı olan zekatını çıkarıp vermeyip de malın tamamını kirli hale getirir mi? Zekatı vermeyince, zekat fakirin hakkı olduğu için haram karışmış olur malımıza, malımızın tamamı şüpheli hale gelir. Zekatı verilmemiş mal içerisine haram karışmış maldır. Zekatı verilmemiş mal içerisine haram karışmış maldır. Çünkü zekat bizim hakkımız değildir. Sene dolduktan sonra fakirin hakkı olmuştur. Verilecek. Ama hocam ben kazandım. Sana kim verdi? Bana kim verdi? Dileseydi Allah Celle Celaluhu bir kuruş kazanamaz hale getirebilir miydi beni? Neticede etrafta var. Birkaç gün içerisinde büyük servetlerini kaybedip iflas edenler yok mu? Var. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Bizim de başımıza gelebilir mi? Gelebilir, Allah korusun. Her birimiz ölümlü insanız. Kapının önüne çıkınca bir beyin kanaması, bir asfalta düştü hekim bir arkadaşımız. Yolun kenarından giderken asfaltın kenarına çarptı, aylarca yoğun bakımda. Daha kendisine gelemedi. Oluyor mu bu? Olur bu. Her gün başımıza gelebilir. O zaman unutmayacağın Allah'ı. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهِ. Sakın hayatınızda Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Allah yokmuş gibi yaşamayın. Her yaptığınızın hesabını onun katında vereceğinizi aklınızdan çıkararak yaşamayın. Sakın Allah'ı unutanlardan olmayın diyor Allah Celle Celaluhu. Siz Allah'ı unutursanız فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onlara kendi kendilerini unutturdu. Daldılar dünyaya, düştüler nefislerinin peşine, kendilerine gelemeden iş işten geçmiş oldu, Allah korusun.